Merhabalar, ben Doktor Ferhat Hanikoğlu. Bu hafta size cilt lekelerinden, güneş lekelerinden bahsedeceğim. Yaz bitti ve cildimiz lekelendi. Güneş kremi kullandım ama yine de lekeler oluştu diye bize gelen danışanlarımız var. Dert etmeyelim, her şeyin artık bir tedavisi var. İyi bir tedavi alınırsa güneş lekelerinden, cilt lekelerinden kurtulabilirsiniz. Cilt lekelerinden kurtulmanın birkaç tane tedavi metodu var. Bunu anlayabilmek için öncelikle doktorunuza gidip lekelerin kontrol ettirilmesi, lekenin derinliğinin belirlenmesi, lekenin yaygınlığının belirlenmesi gerekir. Biz cilt lekelerini tedavi etmek için mezoterapi yöntemlerini kullanıyoruz. Mezoterapide cilde, cildimizle uyumlu, doğal, bitkisel, vitamin, amino asit içeren, ciltte oluşmuş yaşlanma belirtilerini de aynı zamanda gideren çeşitli mezoterapi ürünlerini dört ile altı seans aralığında hastalarımıza uyguluyoruz. Bu seansların aralıkları on beş ile yirmi gün şeklinde oluyor ve cilt tipine göre çeşitli mezoterapi tedavilerini planlıyoruz. Cilt lekeleri için mezoterapi tedavilerini, yani iğneli tedavileri istemeyenler için çeşitli cihaz tedavileri de mevcut. Kimyasal peeling dediğimiz soyma işlemleri de mevcut. Sizin için en uygun tedaviyi planlamak için doktorunuza başvurmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler dilerim.